Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisiniz diye umarım. Bugün sizlere İndikatör Lab 2 ile karşınızdayım. Bugün yapacağımız olay doğru stratejide işlemi nasıl almak? Yani SL'yi nereye koyacaksınız? Birçok arkadaşımız yaptığı hata üzerine bu videoyu çekiyorum. Bana geri dönüşler oldu. Çok güzel feedbackler aldım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ilginiz alakanız için de. Şimdi birçok arkadaşımız şunlara takılmış. SL'yi nereye koyacağım? TP'mi nereye koyacağım? İşte yanlış SL koyuyorlar, stop oluyorlar. Ben deniyorum olmuyor diyorlar. Şimdi hepsini sizlere geçmişe giderek nasıl doğru analiz yapabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim bir önceki düşüşe doğru hemen şöyle bir kendimize alalım. Şu anda işlemim yok arkadaşlar. Hatta şu yeniden oynatı kapatalım. Şöyle bir daha şuraya da koysak bizim için daha da başarılı olabilir. Şimdi burada 4 saatlikte BTC'ye bakıyoruz. İlk başta hiçbir şey bilmiyorsanız bile arkadaşlar sadece fibonacci ile nasıl işlem alabilirsiniz? Bizim biliyorsunuz Fibonacci'miz var. 4 saatlikte, günlükte hepsine bakabilirsiniz. Bakın burada ne var? Hacimli bir yükselen mum var değil mi? Yanında bir yeşil mum var. Demek ki bu yükseliş mumu demek arkadaşlar. Ve gidişatımız yukarı yönlü. Şimdi biz burada nasıl TP ve SL koyabiliriz? SL dediğimiz stop, TP dediğimiz take profit yani kar alma noktamız arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Fitil veya mum. En aşağıda ne varsa getiriyoruz. Mıknatısı hemen aktif edin arkadaşlar. Güçlü mıknatıs olmasına gerek yok. Zayıf mıknatıs da kullanabilirsiniz. Geldik buraya. Koyduk. Bitiş mum kapanışı. Fitil değil arkadaşlar. Mum kapanışı. Tamam. Hatta bir saat daha geri alsak daha da iyi olabilir. Yani şu şekilde göstermek amaçlı. Bir tık ilerletelim. Bak yeşil mum var. Tamam. Şimdi diyoruz ki ne yapıyoruz? Biz de burada neleri görebiliyoruz arkadaşlar? Hemen size şöyle göstereyim. Şimdi diyoruz ki burada 117.140 bizim için direnç noktası değil mi? Çünkü mavi nokta bizim için en kritik nokta ve şunu şöyle yapmak istiyorum. Size bir detaydan da bahsedeceğim. Bak 107.140 direkt koordinatını yazalım. 117.140.1. Aynı koordinata oturdu. Şuraya baktığımızda arkadaşlar bakın bir kritik noktada olduğumuzda gene görebiliyorsunuz. Bakın eskiden destek noktasıymış burası. Aşağısında pouchlar yapılmış, sonra tekrardan yukarı atmış. Çok kritik bir nokta yani burası. Aslında 4 saatlik bir pouch yapısı var burada da, onu da bahsedeceğim. Yani burası bizim için artık bir direnç noktası. Burası bizim için direnç noktası. Eğer direnç noktasının üstünde 4 saatlik kapanış yapabilirsek gelebileceğimiz nokta 119.000 noktası. Altında bir kapanış yaparsak da arkadaşlar bekleyeceğimiz nokta 115.000 noktası. Şimdi short pozisyonu alırken burası çok kritik bir nokta arkadaşlar. Burada işlem almak gerçekten sizin için çok kritik bir nokta olur. Yani burada işlem almak biraz risklidir arkadaşlar. O yüzden burada işlem almıyoruz. Sadece fiyatımızın nereye gideceğini. Eğer fiyat buralara gelirse arkadaşlar şu şekilde direnci kırar ve yukarı giderse bu şekilde bir işlem alınabilir. Son fitilin altına da ufacık bir pinçik koyuyoruz arkadaşlar ve bitiyor. Yani bize burada aslında 2.11 R'lik bir işlemden bahsediyor. 2.11 R'lik bir işlemden arkadaşlar. Eğer burada biz 1000 dolarlık bir işlem alırsak şimdi arkadaşlar yani şu anda dirençte değil mi? Dirençten tepki yiyip aşağıya doğru gelmesini bekliyoruz kripto paranın. Ufak ufak ilerletelim. Bak yukarı gitti ama şimdi burada yukarı mı gitti önce aşağı mı gitti?
Onu görmek gerekiyor. Daha önce aşağıya gelmiş arkadaşlar. Bakın daha önce aşağıya gelmiş. Bak 4 saatlikten çıktık, artık saatliğe geldik ve bizi işleme aldı. Bak bizi işleme aldı. Ufak ilerletelim. Bak direncin şu anda üstünde 4 saatlik bir kapanış yapması gerekiyor. Bakalım. Bak üzerinde 4 saatlik kapanış yapamayacak gibi. Tekrardan yeşil yandı. Kırmızı yaptı. Yeşil yaktı. 4 saatliğe geçiyorum. 4 saatlikte bir kapanış daha gelmedi arkadaşlar. Bakın zayıf bir mum geldi. Bu mum formasyonlarında düşüş mumudur, bilginiz olsun, tamam mı? Hani mum formasyonlarına da bakmanız gerekiyor. Bakın 4 saatlik üstünde zayıf bir mum kapanışı. Hani hacimli bir mum kapanışı gerçekleştiremedi. Biraz daha devam. Yeşil açtık. Hala direnci zorluyoruz. Bakın tekrardan girişimize geldi. Devam. Gidiyoruz hala. Daha şunu şöyle yaparsak. İşlem hala aktif değil mi? Eğer biz dirençten short deneseydik. Bakın dirençten short deneseydik %80'lik ihtimal derdik ve girişimize kadar da bir short işlem alabilirdik. Burada riskli olarak 1 R'lik arkadaşlar bir risk edebilirdik. Ama biz bunu yapmadık. Neden risk dedik? Çünkü BTC her an ne olacağı belli değil. Veriler var, analizler var. Bak BTC hala direncin üstünde tutunmaya çalışıyor. 4 saatlik. Deniyoruz arkadaşlar. Bu fibonacci hala bozulmamış bir fibonacci. Hala tutunmaya çalışıyor. Yataya bağladı ve sert bir mum attı arkadaşlar. Şimdi sert bir mum attı değil mi? Biz bu sert mumu atmadan önce bu noktaya, yani şu turuncu noktaya %50 kar al demek gerekiyor. Tamam mı? Biz burada %50 kar aldık. Peki stopu ne yapacağız? Stopu hemen girişe taşıyacağız arkadaşlar. Stopu hemen girişe taşıyacağız. Neden? Cebimizde bak 1000 dolar girdik. 500 dolar kar aldık. %50'sini kar aldık yani. Ve şu anda devam ediyoruz. Buraya gelirse de komple işlemi kapatacağım arkadaşlar. 4 saatlik fibonacci benim için bitmiş olacak. Devam. Bak kaç gün geçti ama. Bak 4 saat swing bir pozdur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada girdik. Bak 2 gün oldu. Hala devam ediyoruz poza. Bir daha gitti. Bak %50 kar aldık ve düşmeye başladı. Geri stop edecek mi bizi, onu merak ediyorum şu anda. Gidiyor ve komple işlem kapandı arkadaşlar. Bize 2R'lik bir kar bıraktı. 2R'den biraz daha düşük. Çünkü burada %50 kar alıp geri stop attık arkadaşlar. Yani komple işlemden şu anda ayrıldık. Dedik tamam. Şimdi bu 4 saatlikte bitti. Aşağıya vurmadı. Dirençten döndük. Çizimlerin hepsini kaldırdım. Burada çok sert bir mum var değil mi arkadaşlar? Bakın görüyorsunuz ama sağ tarafı kırmızı. Biraz riskli. Şurada bir mum daha var. Bunun da biteceğini şurada anlıyoruz. Bakın iç içe girmiş mumlar içerisinde 4 saatlikte hemen geliyoruz. 119.509,9. Bu nedir arkadaşlar? 4 saatlik çift yeşil. Bak bunu yazdık. Çift yeşilden 4 saatlik bir mum çektik. Bir de büyük mumumuz var arkadaşlar. Hepsini teyitli gitmemiz gerekiyor. Bakıyoruz mavi noktada. Yani şu anda aslında şöyle söyleyelim, hemen yazı yazalım buraya. Koordinatlarımız doğru mu? 119 308.8 büyük yeşil mum direnç. Şimdi bu kripto para ne yapabilir arkadaşlar? Bakın iki tane hani 4 saatlikte çift yeşili bitirmiş durumda neredeyse ve büyük yeşil mum da dirençte.
Burada ne arayacağız? Biz gene long pozisyonu arayacağız değil mi? Yüksek yükseğe gitmesini istiyoruz çünkü bunu. Geleceğiz burada. Bak bir buraya kadar düşme potansiyelimiz var ya da bu direnci kırıp buraya gitme potansiyeli var arkadaşlar. Şimdi ben gene tekrardan geleceğim buraya stoplu bir şekilde bir önceki fitilin bir tık altına atıyorum. Hedefimi 121 yapıyorum. Bakalım gelecek mi hedefime? Oo. Bir anda dirençten 121'e fırlattı arkadaşlar. Bak dirençten 121'e fırladık. Tek mum da gitti. Yani benim buraya dönüşümü gelmedi. Ben sizlere buradan short pozisyon açın deseydim ne olacaktı biliyor musun? Bak short pozisyona şu şekilde stop olacak. Bak 1R'lik stopunu verecektin sen. 1R stop verecektin. Buradan aldığın R'nin %75'i gidecekti. Bak 1R stop verecektin. Buradan aldığın %75'i gidecekti. O yüzden sizlere bakın dikkatli dinlemenizdeki amaç şu. Burası tehlikeli nokta. Mavi tehlikeli nokta. Tamam biz gördük bunu. Abi 4 saatlik bitti. 121'e geldik. Hemen kontrol ediyoruz. Zaten bizim burası bir direnç noktamız arkadaşlar. Likidasyon bölgemiz. Oo, baba diyoruz ki selamun aleyküm short pozisyon. Artık bu Fibonacci'mizi doldurduk değil mi? Short pozisyona giriyorum ben. Nereden? Ta ki 117'ye gelene kadar. Yani bak hatta hatta ve hatta 1.18 R'lik bir short pozisyon açıyorum. Neresi? Benim için kritik olan mavi dirence doğru arkadaşlar. Bakın %25 kar al. Turuncuda %25 kar alıyoruz. Bıraktık artık burasını. %50 kar al. Biz %25 kar aldığımızda girişi stopa çekeriz. Her zaman bu benim standartımdır arkadaşlar. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Para kaybetmezsiniz. Devam ediyoruz. Bak yukarı çıktı. Kutumun üstüne ben likitasyon bıraktım. Devam. Çakılmaya başladı. %25 kar aldım. Girişe stop çektim. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Devam. Neredeyse %50 kar aldan döndü arkadaşlar. Devam. %50 karımı aldı. İçeride ne kadar kaldı? %25. Artık onu bırakıyorum. Açık bırakıyorum arkadaşlar. Onu ben normalde şu Golden Cross noktasına kadar taşırım. Tamam mı? Normalde taşırım. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Gelecek mi Golden Cross noktamıza? Yoksa bizi giriş stop mu edecek? Çok merak ediyorum şu anda. Devam. Yataya bağladı şu anda. Aşağıya bir mum salladı. Aslında buralarda yeni fibonacci çekilebilir. Nasıl mı göstereceğim. Ama benim hala bir short pozlu yönüm var arkadaşlar. Ve %75 kar almışım. %25 giriş stop bekletiyorum. Devam. Yükseliyor tekrardan. Yükselebilir. Beni giriş stop eder en fazla. Yani gidiyor. Takıldı kaldı. Bunlar swing poz arkadaşlar. Scalp'lara birazdan geçeceğim. Ve beni giriş stop etti. Tamam. Hepsini siliyorum şimdi. Hoppa. Hepsini siliyorum arkadaşlar. Sildim. Şimdi burada ben ne arardım mesela? Bakın hemen şu arkadaşlar şunu yanlış yapıyor. Gelelim. Şurada bir kırmızı görüyor. Teyitli kırmızı da var. Adam lak diye buradan short'a dalıyor, tamam mı? Daha demin ne dedim? Bakın mavi bizim için çok kritik. Bunu kırarsa aşağı yönlü gider, evet. Ama kıramazsa bak 4 saatlik hiç kapanış var mı altında? Yok. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bakın mesela dün arkadaşımız Alfin'e short girdi. Dedim ki 4 saatlik kapanış bekle. 4 saatlik kapanış beklemeden bir tek, sadece fitil attı, hemen stop etti kendini. Dedim ki 4 saatlik kapanış geldi mi? Bak dışarıdayım, göremiyorum. Yok gelmedi abi ve düşmeye başladı. Tamam dedim dostum, bu sana bir ders olsun. Ders niyetinde bak dedim buna.
4 saatlik kapanış bekleseydin o zaman stop etmen çok doğruydu. Ama 4 saatlik kapanış beklemediğin için erken davrandın ve gitti pozisyonun. Zararlı gitti. Şimdi mesela arkadaşımız hızlı davrandı burada. 4 saatlik kapanış beklemedi ve geldi şöyle şuraya fitili koydu. TP1, bak TP1'de %50 alacaktı şurada. Hızlı scalp yapacak kafasınca. Şurada da maksimum %50 alıp kapatacaktı işlemi. Ne oldu? Bak 1R'lik işlemde. Bak biz daha demin burada bir 1,5 R kazandık. Şurada 2R kazandık. Totalde 3R'miz var. 3,5 R'miz var. 1R'sini burada verdi. Cebinde 2,5 R'si kaldı gene. Ne oldu? Hızlı davrandı ve gitti. O yüzden arkadaşlar sizlere diyorum ki şurada 4 saatlik kapanış görmeden, bakın 4 saatlik kapanış görmeden bir short pozisyon girmek riskli. Bakın gelmiş maviye, tekrardan Golden Cross'a gidebilir. Bak tekrardan Golden Cross'a gidebilir. O yüzden diyorum ki hani bekle, mavinin üstünde kapanış yaparsa ve bu tür düşüşlerde arkadaşlar buradan fibonacci tutup çekmek riskli oluyor. Neden? Zaten bayağı bir düşmüş burası değil mi? Değil mi? Bayağı bir düşmüş. Biz tepeden short pozisyonumuzu yakalamışız. Daha neden short için zorluyorsun kendine? Ve sadece Fibonacci'ye bakmayacaksın. Bak burada ne var? Yükselen bir trend var değil mi? Bak şöyle bir göstereyim sizlere. Daha oraya göstermeye bile gerek yok. Şöyle bir yükselen trendimiz var. Bak yükselen trende temas ediyor. Yükselen trend temas aşağısında bir kapanış gelmesi lazım ki şuradaki destek noktamızı ve %20'lik noktamızı devam etmesi gerekiyor. O yüzden bekliyorsun, almıyorsun işlem. Şöyle bir yaslandın geriye. Almadığımızı varsayıyorum. Çünkü alınmaması gerekiyor. Bakın bu yanlış bir örnekti arkadaşlar. Sen aa o düşüyor zaten abi, buradan buraya şuraya da stop atarım buraya. Aa, bir R alırım. Lak bir R'en gitti abi, çöp oldu. O yüzden bekleyeceksin. Şimdi devam edelim. Tekrardan biraz hızlı devam edelim. Tekrardan aynı noktamıza gelsin. Bakın tıkandı kaldı kripto para. Bak gitmeye çalışıyor şu anda. Yukarı yönlü atılım kendisini atmaya çalışıyor. Peki şu anda kripto para da tıkandı kaldı. Şurada bir yeşil mum gördün sen. He abi aşağıda gitmiyor. Yukarıda gitmiyor. Bu kripto ne yapacak? Bu kripto para şu anda kümülatif bölgede. Yani alıcı ve satıcıların devamlı al sat, al sat, al sat yaptığı bir bölgede. Yani K bölgede. O yüzden burası sıkıntılı. Burada işlem almayacaksın. Bekleyeceksin. Bak aşağı yönlü gitmesi için kırması gereken nokta 118.428. Yukarı gitmesi için kırması gereken nokta 120.525. Bak şu anda sıkıştı kaldı değil mi? Bak çok güzel. Hiçbir şey bilmiyorsan bile sadece o mavi noktaları koyduğunda paranın, kripto paranın sıkıştığını çok net bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Devam, devam. Bak 4 saat direnci zorluyor şu anda. Üstünde kapanış gelirse bu kripto para yükselecektir. Bak 4 saatlik üstünde kapanış geldi. Şurada sallıyorum bak bu da riskli bir işlem mesela. Bak fibonacci ile bakalım. Bak 4 saatlik neredeyse bitirmiş. O zaman ben buraya long pozisyonu girmem. Aramam da.
Niye? Kendimi riske atmam. Ama şu anda yukarı gideceğini anladık değil mi? 4 saatlik direnci kapattık neredeyse. Bakalım. Dedim sizlere gidiyor. Bakalım hala gidiyoruz. Abi full yeşil, full yeşil, full yeşil. Nerede dönecek? Bir sonraki saate geç. Fibonacci ara kendine. Bir sonraki saate geç. Bitti. Bak burada yutan mum dediğimiz her şey var. Bak nereden dönmüş? Tam dirençten dönmüş değil mi kripto para? Şurada bir direncimiz var. Buradan dönüş sağlamışız. Ve bu Golden Cross'a gelmiş. Şimdi ne yapmasını bekleriz burada arkadaşlar? Tekrardan aşağıya destek noktamıza gelmesini bekleyebiliriz. Bekleyelim. Zınk aşağıya öyle bir fitil attı ki. Bak Fibonacci çekersin ve %80'den %50'den %80'den döndüğünü anlarsın burada. Şimdi buradaki hedefimiz tekrardan bizim 119.000, kırarsa 122.000. Kıramazsa aşağıya gidecek. Bakalım izleyelim. Kıramadı, aşağıya doğru salıyor kendisini. Bak gene sıkıştı kaldı mesela. Bak gene dirence geldi ve bitti. Bak dirençten ne oldu? Tepki yedi ve 115.000'e geldi arkadaşlar. Değil mi şu anda kripto para? 12 saatlikte. Hemen günlüğe dönelim. Yeniden oynatı kapatalım. Bak günlüğe döndük. Geldim. Hemen. Bak ne yapmış? 115.842 günlük aşağısında kapanışta hedef 111, yani 112 ve 108 olacak diyorum sizlere. Şurada bir de ben ne yapmıştık? Yükselen trend çekmiştik değil mi arkadaşlar? Bakın yükselen trendi de aşağı yönlü kırdı. Eğer günlük kapanış 115.000 kaç lan? 115.842'nin aşağısında gerçekleşirse 111.000 ve 108.000'e doğru bir harekette gelecektir. Ve bu hafta arkadaşlar çarşamba ve cuma çok kritik veriler açıklanacak. Bu 3 gün boyunca hani dikkatli olmakta fayda var. Bakın ben bile şu anda işlem almadım. İşlemi bekletiyorum. Long pozisyonlarımın hepsini kapatmıştım. Çok güzel bir karla. İyi ki kapatmışım demiyorum. Çünkü piyasada bir K bölgede sıkıştık hafta sonu. Ben çıkıyorum dedim ve çıktım arkadaşlar. Güzel karlarla işlemlerden ayrıldık. Şimdi bazı dostlarımız abi retest edecek, işte retest ediyor. Şuradan ben bir short pozisyon da alayım. Dal ama riskli. Neden diyorum sana? Çünkü benim girişim entry bölgem arkadaşlar. Şu bölge, bakın nerede lan benim kalemim? Heh. Bakın şu bölge entry girişim, şu ufak riskli. Bu da gene entry girişlerimden bir tanesidir. Bak bu %50 ihtimalle. Bu gene entry girişlerimden birisidir. Yukarıda ise short pozisyon, altta ise long pozisyon arkadaşlar. Basit mantık, basit matematik. Ne dedim? Aşağıdan girdiysem TP1'imi alırım. Girişe stop atarım. TP2'mi burada alırım. Artık Golden Cross'a kadar kendisini bırakırım veya yeni ATH'e. Tam tersi Golden Cross'tan girdim. TP1'imi alırım. Hatta TP1'imi burada alırım arkadaşlar. Sıfır bölgesinde çünkü kritik bölge. TP2'mi bu mavi noktada alırım. Artık TP3 için 108.000 beklerim. Oraya kadar bırakırım. Yani burada %75 TP alırım. Buraya kadar geri stop zaten. Hemen burasının arkası hemen geri stop arkadaşlar. Hemen zınk beklerim abi buraya kadar. Gelmezse giriş stop etsin beni, önemli değil. 108'e gelmesin, 111 birine gelsin. Oradan tekrardan bir dönüş sağlayabilir. Bugünlük bu kadar. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani her şeyi şeffaf bir şekilde anlatmaya çalıştım. Neyi yanlış yaptığınızı, neyi doğru yaptığınızı da gene söylemeye çalıştım. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.